Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoda karşınızdayız. Bugünkü videomuzda Instagram'da fotoğraf, video ve story gönderilerini nasıl indiririz bunu gösteriyoruz. Göstereceğim siteyle birlikte hem mobil hem de bilgisayar üzerinde indirmeler yapabilirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoya like atarak bizlere destek olabilirsiniz. Dilerseniz fazla uzatmadan anlatmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle bu tarz sitelerden birden fazla var. Ben size bir tane siteyi, kendi kullandığım siteyi önereceğim. Bu sitede herhangi bir sorun olursa alternatif olarak siteyi güncelleyeceğim. Zaten bütün sitelerin çalışma mantığı aynı olduğu için herhangi bir farklılık hissetmeyeceksiniz. Arama motorumuza Save Insta yazıyoruz. Karşımıza çıkan ekranda ilk site arkadaşlar. Ben açıklamada link koyacağım, yine kolay bir şekilde oradan gidebilirsiniz. Evet, sitemiz açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sade bir tasarımı var. Bu yüzden bu siteyi tercih ettim. Ee, arkadaşlar gelin biz sizlerle deneme yapalım. Sizlere nasıl indirilir onu gösterelim. Mobille bilgisayar aynı arkadaşlar. Herhangi bir farklılık yok. O yüzden bilgisayar üzerinden gösteriyorum ama mobilde de aynı şeyleri yapacaksınız. Evet, fotoğraf indirmeyle başlayalım. Gelin Instagram hesabımızdan bir fotoğraf alalım buradan. Buradan bağlantıyı kopyala diyorsunuz arkadaşlar. Telefonda da aynı şekilde bağlantıyı kopyala. Buradan fotoğraf bölümüne bağlantıyı kopyala dedim ve görünüm diyorum. Gördüğünüz üzere fotoğrafım burada çıktı. Buralarda reklamlar çıkabilir. Sizin kafanızı karıştırmasın. Arkadaşlar resmi indir seçeneğine de tıklayabilirsiniz. Şuradan farklı kaydet de diyebilirsiniz. Ben şunu daha kolay buluyorum. Siz nasıl yapmak isterseniz telefonda indir diyeceksiniz. Ya da fotoğrafı açabilirsiniz. Resmi indirdikten sonra şöyle açıp e, yine farklı kaydet diyebilirsiniz. Burada size e, direkt indir dediğinizde tarayıcı dosyası indiriyor. Bakın gördüğünüz üzere ama e, bunu indirmenin birçok yolu var. Bunu yaparsınız diye düşünüyorum. Ee, benim bilgisayarımdan kaynaklı büyük ihtimal böyle indiriyor. Evet, fotoğraf indirme bu şekildeydi. Gelin bir de video indirelim arkadaşlar. Evet, videomuzda Mebay Medya Instagram hesabımızdan alıyoruz arkadaşlar.
Herkes.
Şurada gördüğünüz üzere yine aynı mantık, bağlantıyı kopyala diyorsunuz. Video bölümüne gelip bağlantınızı yapıştırıyorsunuz. Telefonda bunu tabi basılı tutarak falan e, yapıştırıyorsunuz, biliyorsunuzdur. Görünüm dedikten sonra aşağıya video geliyor. Burada sağda e, indirme tuşu yoksa videoyu indir deyin. Gördüğünüz üzere indir diyor. Ya da bu böyle tam ekran açtığımızda bazen, yani telefonda nasıl bir ekranda karşılaştığınızı bilmiyorum ama indirme butonları farklı farklı yerlerde olabilir. Evet, şimdi gelelim hikaye indirmeye. Arkadaşlar hikaye indirmede e, mobilde bir farklılık var, onu göstereceğim sizlere. Instagram'da e, mesela bilgisayar üzerinden girdiğinizde hikayenin şuradaki bölümünü kopyalayarak hikaye alabilirsiniz. Ama e, mobilde bu üst bölümü göremeyeceksiniz Instagram uygulamasında. Bu yüzden buraya E, kişinin kullanıcı adını yazıyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben kendi kullanıcı adımı yazdım. Gördüğünüz üzere görünüm dedim. Burada benim hikayemi çıkartacak. Siz de mobilde bu şekilde yapıyorsunuz. Kullanıcı adını yazarak o kişinin e, hikayesi burada çıkıyor. Resmi indir dedikten sonra bakın yine tarayıcı olarak indiriyor bende ama bu bende sanırım bu şekilde, ama şu şekilde fotoğrafı indirebiliyorsunuz gördüğünüz üzere.
Ben direkt sürükle bırak yaptım. Yani telefonda da basılı tutarak farklı kaydet, indir vesaire seçenekleri indirebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, profil deyince de profil resmini çıkartıyor diye biliyorum. Burada Reels indirme de aynı şekilde. Ee, bunları göstermedim. Temel olarak üç şeyi gösterdim. Sizler diğerlerini yaparsınız zaten. Sitenin linkini açıklamada vereceğim arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videoya like atarak bizlere destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.